Keşke tekrar başlasaydı dediğiniz dizi.
Sen Anlat Karadeniz diye bir film vardı. Onu severek izliyordum. Tekrar olsa tekrar izlerim.
Beğeniyor muydunuz?
Beğeniyordum, evet.
Kim beğeniyordunuz abim orada?
Orada Mustafa vardı. <laughs> Filmdeki adı, gerçek adını unuttum şimdi de. Onu severek izliyordum. Beğeniyordum.
Asiye ile Mustafa.
Evet, Asiye ile Mustafa'ydı.
Tahir'le Nefes vardı abi.
Tahir'le Nefes ya başrol değil ama biz Mustafa'yla evet, Asiye'yi daha çok. Asiye'nin konuşmasını falan daha çok severek izliyorduk.
Şefkat Yerimdar, onu çok seviyorum. Onun film çekimlerine de gittim. Harikaydı böyle. Keşke daha olsaydı. Bayıldım onu. Çok seviyorum.
Nasıl bayılıyordunuz?
Vallahi hareketleri çok güzel böyle. Ben onun çekimlerine de gittim. Çekim bittikten sonra böyle yapıyor. <laughs> Hay hay diyor, bayıldım yani.
Avrupa Yakası kesinlikle. Yani Burhan Altıntop, Gaffur beni yansıtıyor bir kere. Ya onları tekrar görmek istiyorum. Gülse Birsel zaten mükemmel bir kadın. Onları tekrar görmek istiyorum.
Nefes seviyor, Nefes Kalili, Tahir Kalili. Yani ben Trabzon gitmek istiyor çünkü Anlat Karadeniz görmek istiyor. Yani evde görmek istiyor. Çok güzel. Trabzon çok seviyorum ama çok çok uzak ya. Ama çok seviyor. Yok, Nefes Kalili.
Nefes Kaleli.
Evet, çok seviyor.
Tekrar başlasın istiyor mu?
Nasıl yani?
Tekrar başlasın ister miydin filmi?
Var. Muhteşem Yüzyıl.
Yok.
Harim
Sen Anlat Karadeniz tekrar başlamasını ister miydin?
İstiyor. Çok. Nasıl yani?
Ama en çok Nefes'i mi beğeniyordun?
Evet, çok seviyor Nefes Kalili. İstanbul.
Kara Sevda. Çok severek izlediğimiz ve onların çok başarılı oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani çok beğendik, ailece hep seyrettik.
Kim beğeniyordunuz orada?
Fahriye Evcen'i çok beğeniyorduk.
Kara Sevda'da Neslihan Atagül var.
Ay evet, karıştırdım. Silin bak. <laughs> Neslihan Atagül. Evet tamam, karıştırdım orada.
Nihan'ı beğeniyordunuz. Neslihan.
Nihan'ı, evet.
Bir de orada Emir Kozcuoğlu vardı. O nasıldı?
O da evet, o da çok başarılı bir oyuncu. Evet.
Ablam sanki Emir Kozcuoğlu Nihan'a daha çok yakışıyordu değil mi?
Yok, öbürküsü yakışıyordu. <laughs> Hiç yakışmıyorlardı. <laughs>
İsterim yani tekrar izlenmesin. Kurtlar Vadisi.
Neden?
Çok güzel bir dizi olduğu için.
Beğeniyordun.
Evet.
Kim beğeniyordun orada?
Polat Alemdar, Necat Şaşmaz.
Laz Ziya'ya da benziyorsun abi.
Yok, ben ona benzemem abi ya. Bir de Ferdi Gürses'in öğrencisiyim ben bir de.
O yüzden. Peki siz abla?
Ben Avlu'yu.
Avluyu.
Evet.
Neden?
Çok sevdim. Orada bir bayan vardı. Kendimi gördüm onda.
Demet Evgar mı?
Renkli gözlü var ya. Evet, onda kendimi gördüm. Çünkü aynı ben. Çünkü çok çabuk sinirlenen bir insan. Ben de öyleyim. Keşke bir daha başlasa o dizi yani.
Hürrem Sultan izlisi, Muhteşem Yüzyıl, evet.
Neden?
Çok Türkiye'ni oradan tanımak olur, daha iyiydi, çok güzeliydi.
Hürrem'i mi beğeniyordun orada?
Evet.
Bir de böyle Hürrem Sultanlık var.
Belki.
Karadayı. Çok hoşumuza gidiyordu. Ailece izleyeceğimiz bir diziydi. Yani aile kültürüne de uygundu. Öyle açık seçik sahneler yoktu. Çoluk çocuk izliyorduk rahat. Onu seviyorduk yani.
Abim orada Mahir Kara nasıldı?
Çok efsaneydi. O adamın zaten oyunculuğuna bayılıyorum. Çok güzel rol yapıyor.
Savcı Turgut vardı.
Ona ayar oluyorum, ona uyuz oluyorum. Cancağızım. <laughs>
Şeref Sözü'nü çok seviyordum. Severek izliyorduk ama dördüncü bölümde final oldu. Çok seviyorduk.
Çabuk final yaptılar.
Çabuk final yaptı. Sanki reytinglere ulaşamamıştı o yüzden.
Ablam iyi izlememişsiniz o zaman. Reytingler düşmüş.
Düşmüş <laughs> evet. Biz izledik de ama düştü.
Kurtlar Vadisi'ni söyleyebilirim. Kurtlar Vadisi olabilir. Gündemi çok yakın takip etti biliyorsunuz. Bir de konsept danışmanı Soner Yalçın Beyefendi gerçekten çok iyiydi. Senaristler çok iyiydi. Onun için muhtemelen Kurtlar Vadisi'ni söyleyebilirim yani.
Sen Anlat Karadeniz. Güzeldi, sürükleyici bir diziydi. Yani atraksiyon doluydu. Güzeldi yani, beğeniyorduk.
Final olmasına üzüldünüz mü?
Üzüldüm. Gerçekten üzüldüm yani. Çünkü severek izlediğim tek Türk dizisi oydu.
Kırgın Çiçekleri seviyordum. O final oldu.
Tekrar başlamasını ister misin?
İsterim, izlerim tekrar.
Neyi beğeniyordunuz orada?
Hepsini beğeniyordum. Hepsinin kendine göre çok güzel bir oyunculuk yöntemi vardı. Evet.
Ablam en çok Kemal'i beğeniyorsun gibi geldi bana.
Yok.
Yani sanki benim Kemal'im yapmaz diyeceğin gibi ses geldi.
Yok yok, öyle değil. <laughs> Beğeniyordum. Onun da kendine göre çok güzel bir oyunculuk şeyi vardı.
Yeni Hayat. Neden yarım kaldı o bilmiyorum. Baştan başladım. İzliyordum. Gayet de güzel gidiyordu ama neden kesildiğini anlayamadım yani.
Melis Aslı Pamuk'la Serkan Çayoğlu'nun başrol oynadığı dizi değil mi Yeni Hayat?
Evet. Evet.
Neden çabuk bitti? Ona mı üzüldünüz?
Yani niye bitirildi onu anlam veremedim. Acaba herhangi bir şiddet de içermiyordu ama.
Beğeniyor muydunuz?
Evet, beğeniyordum.
Nasıl beğeni vardı?
Yani biraz gizemliydi. Gizemli bir diziydi. O yönden beğeniyordum yani.
Aşk-ı Memnu. Çünkü Bihter karakterini çok beğeniyorum. Beren Saat benim için çok değerli, çok profesyonel bir oyuncu. O yüzden tekrar başlasa izlerim. Ki başlamasa da hala da her sene yayınlanıyor. Sıkılmadan izliyorum.
Siz abim?
Kurtlar Vadisi ya. Memati'den dolayı. <laughs> Memati yani onun karakterini şeyini çok seviyoruz. Keşke başlasa şey yapsa ama yine başlayacakmış, şöyle bir duyumlar aldık. İnşallah başlar yani.
Başlasa ne olacak abi? Memati öldü.
Memati öldü, o da var, <laughs> o da doğru. Yani o zaman izlemem yani. Ben sırf Memati için izliyordum, ne yalan söyleyeyim. Yani eski bölümü hala izliyorum yani. Yani en az 10 defa bitirmişimdir, öyle söyleyeyim.
Halit Ergenç Babil dizisi. Çünkü Babil dizisinde bir devlet memurunun yaşadığı sıkıntıyı ve çaresizliği işte dışa vurmasının bir görüntüsüydü. Yani sonuç itibariyle şerefiyle çalışan insanların zora düştükleri zaman işte Sağa ve sola çaresizce saldırışlarının bir hikayesidir. Yani sonuçta tabii orada ders edinilecek bir filmdi bu.
Unutma Beni dizisi.
Neden?
Yani güzel, bayağı da oynadı hani. Bayağı birkaç 8-9 sene oynadı galiba. O bayağı izledim yani. Ama şimdi en favorim hani TRT 1'de oynanılan hangisiydi? Gönül Dağı, evet. Gönül Dağı'nı hiç kaçırmıyoruz.
Unutma Beni'yi harbiden unutmamışsınız.
Evet. İzliyorum bazen, YouTube'da açıp izliyorum.
Ben 80'leri çok seviyorum. Tekrar eskiler yani yeniden böyle her gün verse yine izlerim. Hiç bıkmadan izleyebildiğim bir dizi 80'ler.
Ekmek Teknesi olabilir. Çok güzel bir dizi. Aile dizisiydi. Çok güzeldi. Çok sıcak bir diziydi o. Şimdikiler gibi entrika ya da şiddet yoktu o dizide. Yaprak Dökümü olabilir. Çok büyük bir dramdı. Bunlar geliyor şu an aklıma.
Ekmek Teknesi.
Evet, Ekmek Teknesi.
Aşk-ı Memnu. Çok güzeldi, bilmem. Günümüzü hayatını anlatıyor yani. Çoğu evde olan şeyler.
Nasıl evde olan şeyler?
Yani çoğu ailede olan şeyler aslında. Şu anda televizyonda izliyoruz ya, Müge'de, Esra'da. Yani bence güzeldi.
Bizimkiler dizisi TRT1. Eski aile örf adetlerimize uygun. Yani ailecek izleyebileceğimiz.
Kim beğeniyordunuz orada?
Efendim?
Kim beğeniyordunuz orada?
<laughs> Cemil Bey, Cemil Bey. Allah rahmet eylesin Cemil Bey.
Peki siz abla?
Bilmem. Aklıma gelmedi şu anda.
Horozlu vardı ya orada.
Tamam, evet, he, Cemil Bey.
Sabri Sabri Bey.
Ama başka bir Film olarak diyor. Final olmasını istediğim mi?
İstemediğim.
Ha, istemediğim.
Keşke final olmasaydı. Önceden izlemiştin, final olmuş.
Bilmem, aklıma gelmedi.
İstanbullu Gelin. O bizi çok mutlu ediyor.
Nasıl mutlu ediyor?
Bilmiyorum, onda kendimi daha huzurlu hissediyorum. İsterim başlamasını.
Adanalı. Küçükken severek izliyorduk. Bitince üzülmüştük. Tekrar başlamasını isteriz.
Kim beğeniyordun orada?
Maraz Ali.
Avrupa Yakası olabilir. Aşk dizilerinden bıktık artık.
Neden?
Çünkü gerçek değil hiçbiri. Çocukların zaten özendiriyorlar. Gençleri
Avrupa Yakası neden başlasın?
Avrupa Yakası çünkü aile içi konular. Güldürüyor. Gerçeklere yakın ama aşk dizileri öyle değil.
Diriliş Ertuğrul. Eski tarihi şeyleri anlatıyor. Geleceğimizi, eski tarihi şeyimizi anlatıyor. Oradan çok beğeniyorum diziyi. Şimdi zaten Uyanış Büyük Selçuklu var. Biliyorsunuz reyting kırıyor. Onu da çok beğeniyorum. Çünkü kendim de çalışıyorum orada dizide. TRT1 dizisinde.
Ama Ertuğrul'un yeri farklı diyor.
Yani farklı oluyor. Ama bu da bayağı geliştireceğiz.
Bu ne abim, papağan mı? Maşallah abim. Nasıl konuşuyor mu?
Yetiştireceğiz inşallah.